Herkese merhabalar, ben Mehmet Sungur Çelebi. Nasılsınız? Değerli izleyenler, bu videoyu oldukça geç bir saatte çekiyorum. E, muhtemelen bunu yarın pazar kahvenizi içerken e, izleyeceksiniz. Bu videonun konusu daha önce yazdığım kilo kontrolü hakkında bir özet geçmek. Çünkü maalesef e, okumayı değil artık izlemeyi seviyoruz. Ve hatta bu izlenme istekleri yüzünden insanların neler yapmaya başladığını gördükçe gerçekten üzülüyorum. Çünkü sosyal medya artık yazıların değil, videoların ve görsellerin oluşturduğu bir medya haline geldi. Dolayısıyla bu <laughs> videoda sizin için bir video özet olsun istedim. Bu da burada bulunsun. Evet, konumuz kilo kontrolü nasıl yapılır? Şimdi değerli izleyenler, bunu daha önceki videolarımda size anlattım. Enerji hiyerarşisini artık biliyorsunuz. Her zaman karbonhidrat ilk sırada, yağlar ikinci sırada ve en son olarak da proteinlerin kullanıldığını biliyorsunuz. Ketojenik beslenmeye giriş yapmak isteyenlerin en büyük yanılgısı yüksek yağlı beslendiklerinde veya aralıklı oruç yaptıklarında ketosise gireceklerini düşünmeleridir. Aslında bu büyük bir yanılgıdır. Çünkü ketojenik beslenmenin temeli olan ketonların kullanılabilmesi için enerji açığının ortaya çıkması gerekiyor. Yani karbonhidratın düşük olması gerekiyor. Eğer birinci seviyedeki karbonhidratı e, düşürmezseniz zaten ketosise girmeniz mümkün değil. Karbonhidrat düştükten sonra ancak vücudunuz yağlara dönüp bunu enerji olarak kullanacaktır. Tip bir diyabette ketoasitoz durumunu görebilirsiniz. Çünkü vücutta insülin olmadığı için vücudun bir enerji kaynağına ihtiyacı vardır ve yağları kullanmak üzere e, vücutta şeker kullanılamadığı için vücutta yağları kullanması gerekir. Ancak keton cisimciklerinin ketoasidoza kadar yükselmesi tip bir diyabetlilerde mümkündür veya çok uzun süre e, açlık yapacak veya işte e, ölüm orucu gibi oruçlara yatan insanların başına gelen bir durumdur. Ketosis durumu ketoasidoz durumuna sizi getirmeyecektir. Yani keton cisimciklerini kullanmak için karbonhidrat açığının ortaya çıkması gerektiğini bilmeniz önemli. Kilo vermek sorun değildir. Çünkü insanlar bir şekilde almaları gereken kalorinin altında aldıkları zaman otomatik olarak vücut ağırlıklarını kaybetmeye başlar. Ancak burada önemli olan şey o ağırlığı nasıl kaybettiğiniz ve e, bunu bir yaşam biçimine çevirip çeviremediğiniz. Maalesef insanlar belirli dönemlerde, özellikle yaz ayları geldiğinde kadınlar için mayoların, bikinilerin ortaya çıkması, erkekler için de keza böyle bir durum. İşte e, sonuçta ince elbiseler giyildiği için e, kiloların saklanamaması gibi durumlarda özellikle yaz aylarında şok diyetler ortaya çıkar.
Ancak burada sıkıntı şu ki e, bu şok diyetler, mucize formüller size belirli oranda vücudunuzdan e, kilonuzu kaybettirdiğinizi düşünecek belirli eksiklikler yaşatmaya başlar. Yani nedir bu? Tartıda eksiye düştük. Çok güzel, iki kilo vermişim, üç kilo vermişim. Ama o kilo nereden verildi değerli izleyenler? Kastan mı kaybettiniz? Su olarak mı kaybettiniz? Yağ olarak mı? Yağ hücrelerini mi küçülttünüz? Yani önemli olan şey o kilonun nereden verildiği ki bizim amacımız yağ hücrelerini küçültebilmek, yağı kullanabilmek. Yağı kullanamadığınız sürece verdiğiniz kiloları geri alacağınızı bilin. Bunun dışında eğer bu iş bir hayat biçimine dönmediyse zaten belirli bir süre sonra sizin o kibrit kutusu kadar beyaz peyniriniz öyle bir sıkıntı yaratacak ki bunu misliyle geri alacaksınız. Yani burada önemli olan şey, temelde altını çiziyorum, hayat biçiminizi değiştirmek. Kiloyu neden aldığınızın, bu sorunun nereden kaynaklandığını bulmanız lazım. Yani hormonal bir rahatsızlık mı yaşıyorsunuz? Aldığınız ilaçlar mı size kilo aldırıyor? Yoksa e, büyük bir stres altındasınız, kortizol seviyeniz çok yüksek ve e, sonuçta bu da ciddi bir kilo artışına sebep olabilir. Yani psikolojik açıdan bir sıkıntınız var mı? Yine de söylüyorum, genel olarak kilo alımında kalori fazlası vardır. Yani aldığınız kalori harcadığınız kaloriden fazladır. Bu nedenle klasik diyetlerin, ki diyetin aslında bir beslenme olduğunu unutmayın. Diyet eşittir beslenme. Yani yaptığınız kısıtlamaların diyeyim, o kısıtlamaların kalori kısıtlaması olması doğrudur. Çünkü aldığınız kalori fazla olduğu için bunu yakamadığınızdan dolayı depolamak zorundasınız. Bunu e, bugün şu kadar kalori fazla aldım, iyi bunu buradan tutayım da atayım deme şansımız yok. Onların hepsi maalesef göbek çevresinde veya vücudunuzun çeşitli yerlerinde yağ hücreleri olarak hiç kullanılmayacak bir şekilde bekliyor. Ama eğer doğru bir şekilde kalori kısıtlaması yapıp ketojenik veya düşük karbonhidratlı beslenmeyle kilo vermeyi başardıysanız bunu bir moda olarak yapmamanız çok önemlidir. Çünkü bugün içerisinde belki bir ay içerisinde beş kilo verdiniz. Bravo, tebrik ediyorum ama o beş kiloyu e, belirli kısıtlamalarla verdiniz ve hayatınızı belki de aç geçirdiniz. Oradaki pizzalara, işte kuyruk olan o çikolatacılara e, veya mantılara veya lahmacunlara şöyle uzaktan e, iç geçirerek baktınız. İşte bakın, hayat biçiminizi değiştirmek demek bunları yok etmek demek değildir.
Öncelikle size yıllardır, dört yıldan fazladır size anlatmaya çalıştığım şey şu. Lütfen alternatifleri yapmayı öğrenin. O pizzanın düşük karbonhidratlı veya ketojenik beslenmeye uygun hali nasıl yapılır bunu öğrenin. Ya da o poğaçaları ya da e, bilemiyorum tatlıları. Sonuç itibariyle hepimiz insanız ve bir şeyleri e, elbette ki istiyoruz. Gördüğümüz şeyleri, e, özellikle gıdalardan bahsediyorum. O gıdaları yemek istiyoruz. Ve bunları yiyemediğimiz bir hayat bizim için sıkıcı bir hayat veya kısıtlayıcı bir hayata geliyor. Bunun olmaması için öncelikle alternatifleri yapmayı öğrenmeniz gerekiyor. Bunu yapabilirseniz zaten dışarıdaki yüksek karbonhidratlı ve işlenmiş gıdaları olan özleminiz bitmiş olacak. Bunun dışında bu gıdaların yenmesinin sizin sağlığınız açısından yüksek insülin, insülin direnci, bununla beraber karaciğer yağlanması, karaciğer yağlanmasıyla beraber tiroidleriniz, tiroidlerinizle beraber metabolizmanızın yavaşlaması gibi bir sürü sorunla yüksek karbonhidratlı beslenme, kaldı ki enflamasyon. Evet, vücudunuzdaki iltihaplanmanın en önemli nedeni şekerdir. Bu şeker sadece yediğiniz tatlılardan değil, yüksek karbonhidratlı, yulaflı bir sürü tarif görüyoruz. Yulaf çok güzel, eyvallah da ne kadar yulaf yiyeceksiniz veya bu yulafın içerisindeki karbonhidrat miktarı ne kadar, bunları bilmeniz lazım. Buna yulaf yemeyin diye söylemiyorum. Sadece buradaki örnek o yulafın içerisinde ne kadar karbonhidrat var. Yani ben işte ekmek yerine yulafı kullanıyorum dediğinizde aldığınız karbonhidrat miktarıyla beraber yanında yediğiniz, bakın yulaftan bir ekmek yaptınız, çok güzel düşük karbonhidratlı bir ekmek yaptım diyebilirsiniz. Ama bunun yanında kuru fasulye yiyorsanız artı bir karbonhidrat alıyorsunuz demektir. Anlatmak istediğim şey günlük ne kadar karbonhidrat aldığınızı ölçmeniz. Bunun için de lütfen e, bu tip uygulamalar var. yüz gramının içerisinde bu besin öğelerini gösteren bir sürü uygulama var. Bu uygulamalardan yediğiniz miktarları düşünerekten, onları tartaraktan lütfen bir karbonhidrat hesaplaması yapın. Öncelikle günde kaç gram karbonhidrat alıyorsunuz? Ben size şunu söyleyeyim. Eğer standart bir beslenme yapıyorsanız, yani sabah kahvaltı, öğlen yemeği, akşam üzeri atıştırma, akşam yemeği, bu akşam yemeğinden sonra meyvesi, tatlısı ve gece atıştırmalarını e, hesapladığınızda neredeyse üç yüz gram, dört yüz grama yakın karbonhidrat tüketiyorsunuz. Ve bu karbonhidrat inanılmaz fazla bir karbonhidrat. Yani karbonhidratı kısıtlamadan, düşük karbonhidratlı ve ketojenik beslenmeden bahsediyorum ya da işte taş devri beslenmesi de olabilir. Ee, Karatay Hoca'nın beslenmesi de olabilir. Çeşitli alternatiflerimiz var.
Bunları öğrenmeniz ve özellikle de günde kaç gram karbonhidrat tükettiğinizi bilmeniz lazım. Ne zaman ki bu araştırmaları yapmaya başlarsınız, ne zaman ki hayatınızın dengesi elinize gelir, İşte ondan sonra zaten beslenmenizi düzenleyecek olan siz olacaksınız. Beslenmenizin kontrolü sizde olacak. O kontrolü sağladığınızda verdiğiniz kiloyu tekrar almamayı başarabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizlere önerilen videolar yukarıda. Lütfen e, kanalıma abone olmayı da unutmayın. Böylelikle yeni videolardan ilk sizlerin haberi olur. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.